Dede?
Vay, nasılsın kaplan?
İyiyim. <laughs> Ya dede neredesin? Gittin zannettim.
Aa, aşk olsun kaplan. Ben seni bırakıp gider miyim hiç?
Tamam anladık. Arabada kalıyorum.
Dede, nereye gidiyoruz?
Hayvanat bahçesine. Orada gerçek kaplanları göreceğiz.
Aa, süper. Babama da söyleyelim mi?
Ben söyledim zaten. Siz gidin dedi. Orada aslanlar da var. Hem de gerçek aslanlar. Ayrıca kurtlar da var. Hem de ooo.
Dede, kolumu acıtıyorsun.
Oyun oynuyoruz ya işte kaplan, yürü yürü.
Ali abi? Ya dede canım acıyor.
Kes sesini, sıkarım boğazını şimdi.
Ya dede ben eve gitmek istiyorum. Ya ben babamı istiyorum.
<laughs> Ulan nasıl aynı bokun lacivertisiniz ha? Cengiz'i diyorum, Cengiz'i. Senin damat. Herif eliyle koymuş gibi buldu seni. <laughs> Serdar.
İki adım. İki adım kalmıştı be Ali.
İşte ben olmak da öyle bir şey be Serdar.
Ali abi!
Arabada bekle dedim sana.
Ali abi.
Geri dön, arabaya dön. Arabaya dön lan! Ha!
Nereden tanıyorum ben bu çocuğu ya? Lan bir yerden tanıyorum ben bunu ama.
İşte. Heh. Hay be. Ulan Ali, ulan Ali. Kaç para bunlar? 5 lira. Ver bakayım bunları. Merhaba. En hızlı hangisi gidiyor?
Motor.
Tamam, ondan olsun.
Alo. Abi Emine'nin otobüsüne binerken görmüşler.
Araba nerede?
Aşağıda.
Sen dur. Senin davan değil. Mecbur değilsin.
Abi ne yapıyorsun?
Ailemi koruyorum.
Cengiz?
Cengiz'i.
Baba?
Benim kızım babacığın. Sesini duyayım dedim.
Uygun değilim şimdi. Ben seni ararım.
Bir dakika Eyşan, bak ne diyeceğim. Babacığın sana bir şey diyecek.
Ne diyeceksin?
Şimdi ben bir süre bir iş var. Onun için...
Tamam baba, kapatıyorum.
Yok yok. Bu seferki iş büyük. Gideceğim ama gene geri geleceğim.
Tamam git. Git, bir daha da gelme, anladın mı?
Eyşan dur.
Ne var?
Eyşan, bak aklıma ne geldi. Sen daha küçük bir kızken ben seni havaya atıp tutardım. Hatırlıyor musun? Hiç korkmazdın sen. Kıkır kıkır gülerdin biliyor musun? Çünkü sen benim babacığının biricik kızıydın Eyşan. Onun için bana iyi bir şey de. Hadi kızım. İyi bir şey de bana Eyşan.
Yok sana söyleyecek iyi bir şeyim.
Ne olur sana öğrettiğim gibi inanmasan da mahsusçuktan bir şey de.
Baba.
Son bir defa de hadi kızım.
Baba seni seviyorum. Babacığım seni çok seviyorum.
Ben de. Bir dakika konuşalım değil mi? Önce bir konuşalım.
Konuşacak bir şey kalmadı Serdar.
Durun durun ya bir konuşalım. Yok mu sizin de istediğiniz hayatta çok güzel bir şey ya?
Var. Var. Bu.
Dur dur tamam bir şey olmadı. Bak sen çok iyi bir gence benziyorsun. Tamam bir şey olmadı.
Bir şey oldu Serdar. Bir şey oldu. Sen hayatımıza girince bir şey oldu. Konuşmak mı istiyorsun? Öbür tarafa gidince Ömer'le konuş.
Yalvarırım. Ölmek istemiyorum. Ölmek.
Ömer. O iş tamamdır kardeşim.